Merhaba dostlar. Rüyada muska görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğiz bu videomuzda. Rüyada muska görmek tabirciler tarafından hayırlı ve güzel rüyalardan kabul edilen bir rüyadır. Hayra yorulan rüyalardandır diyebiliriz. Sevgili dostlar, rüyada görülen muska rüya sahibinin yaşamının, hayatının e, rayına oturmasına, yoluna girmesine, her şeyin eskisinden daha iyi olacağına, bol ve hayırlı rızık elde edeceğine delalet etmektedir. Rüyasında muska gören kimsenin sağlığını koruyacağı, ondan sonra rahat içinde ve uzun yıllar yaşayacağı rivayet edilmektedir. Rüyada muska görmek dediğimizde bu rüyanın sevindirici durumlara ve müjdeli haberler almaya işaret ettiğinden bahsetmek de mümkündür değerli kardeşler. Rüyada muska yapıldığını görmek, rüya sahibinin çevresindekilerin haberi olmadan bir işe kalkışması anlamına gelmektedir. Diyor ki mesela kardeşimiz, Hüseyin hocam rüyamda muska yaktığımı görüyorum. Bunun yorumu acaba hayırlı mıdır diyor. Şimdi hayırlı mıdır, şer midir? E, muska yakmak rüyası. Bu rüyayı gören kişinin önemli bir makam elde edeceği, böyle kısa bir süre içinde mutlu bir haber alacağı, ondan sonra karlı atılımlar gerçekleştireceği ve yakınlarıyla mutlu yaşayacağı ifade edilmektedir. Bu rüyanın e, hayra yorulmayan tarafına bakacak olursak, o da rüya sahibi için beklenilen maddi olarak sıkıntılı bir dönemdir. Yani geçim darlığı anlamında e, bahsedilir sevgili kardeşlerim. Art niyetli yöneticilerin, patronların, işte üstleri, amiri kimse onların gazabına uğrayacağına ve zor durumlarla karşı karşıya kalacağına çağrışım yapan bir rüyadır diyebiliriz. Rüyada muska aldığımı gördüm diyor. Rüyada muska almak kişinin güzel arzularla başladığı bir işten zararla, eksiyle, ziyanla e, karşılaşacağına, o şekilde hani kayıpla bitireceğine, ondan sonra yani bir bela, bir musibete maruz kalacağına tabir edilen bir rüyadır diyebiliriz. Rüyada büyü yapılmış, büyülü bir muska gördüm diyor.
Bu kimi tabirciler bunu helal kazançtır derler. Karlı ticari yatırımlar ifade ettiğini söylerler. Mutlu bir geleceğe ve ferah içinde yaşamaya çağrışım yaptığını efendim söylerler. Bazı tabirciler de rüyada görülen büyülü muskayı kötülüğünü gizleyen akrabaya, doğru konuşmayan özellikle iş hayatındaki yöneticilere ve çalışma hayatındaki problemlere işaret ettiğini söylemekteler değerli kardeşler. Rüyada bana muska verildiğini gördüm diyor. Şimdi bir kişinin rüyasında muska verildiğini görmesi rüya sahibine yakın zamanda sorunlarından kurtulması için bir yardım eli uzanacağına efendim delalet etmektedir. Rüyada muska dolu bir şişe bulmak. Bu rüya, rüya sahibi için felaketi temsil eder. Çok kötü olayların peş peşe yaşanacağına delalet eder. Değerli kardeşlerim, bu şekilde yorumlardan bahsetmek e, mümkündür bu rüya ile alakalı. Yine kaynaklara baktığımızda rüyada muska görmek genel olarak kişinin hayatının, yaşamının, işlerinin düzene gireceğini ve bundan sonrası için adına, yani hayatına hayırlı bir şekilde işine gücüne devam edeceğini, hayırlı bir şekilde sürdüreceğini, rüyayı gören kişinin işlerinden bol kazanç elde edeceğine çağrışım yaptığını söylemek mümkündür. Rüyamda muska buldum yorumu nasıldır diyor. Muska bulmak rüyayı gören kişinin eğer varsa bir sağlık problemi bunlardan kurtulacağını sembolize eder. Rüya sahibi eski sağlığına kavuşacak ve eskisi gibi olacaktır yeniden. Rüya yorumcularına göre rüyada muska bulmak önemli bir fırsat ve şans elde etmek şeklinde tabir edilir. Rüyada muska taktığımı görüyorum diyor. Muska takmak güzel haberler almaya, ondan sonra hayırlı gelişmelerin yaşanmasına çağrışım yapan bir rüyadır. Rüyada muska yapıldığını görmek, herkesten gizli bir iş çevirmek anlamına gelir. Kişi gizli gizli bir işin içerisine girecek ve herkesten de bunu saklayacaktır şeklinde bir yorum yapmak mümkündür. Diyor ki rüyamda bana birisi tarafından muska verildiğini görüyorum. Bu nasıl yorumlanır?
E, birisinin size muska verdiğini görmeniz e, size uzatılacak olan bir yardım elini sembolize eder. Rüyayı gören kişi kendisine bir muska verildiğini görmesi biri açısından, yani o gören kişi açısından daha doğrusu rüya sahibi açısından sıkıntılı anlarında, zor zamanlarında destek bulmak şeklinde yorumlanır. Ancak muska kardeşler, muskayı eğer rüyada gören kişi birine veriyorsa o, o verdiği kişiye destek olacağı anlamına, muskayı kime veriyorsa o kişiye bir faydası dokunacağı, yardımı dokunacağı şeklinde yorumlamak yine mümkündür. Rüyada muska almak hayırlı ve iyi dileklerle yapılan bir işten e, maalesef zararla çıkmak şeklinde yorumlanır. Yani başa bela almak e, şeklinde kardeşlerim yorumlanmaktadır. Rüyayı gören kişi ortaklık yaptığı bireylerin nasıl derler e, kumpasına gelecek ve bu yüzden de maddi olarak bir zarara uğrayacaktır diyebiliriz. Rüya sahibinin iyi niyeti suistimal edilecektir şeklinde bir yorumdan bahsetmek mümkündür. Bir kardeşimiz de çok enteresan bir soru sormuş muska ile alakalı. Hüseyin hocam, ben rüyamda içi dolu bir muska şişesi buldum diyor. Bu yani oldukça olumsuz bir anlama, karışık bir rüyadır, uyarı anlamına gelir. Rüya sahibi açısından Allah muhafaza eylesin. Allah Teala uzak eylesin, bir felaketin habercisidir. Rüyayı gören kişinin oldukça kötü olayları ardı ardına yaşayacağı şeklinde bir yorumdan bahsetmek mümkündür kardeşler. Allah Teala hayırlara vesile eylesin. Rabbim hayra çıkarsın. Allah'a emanet olun. Can kardeşlerim.